Yeni hesapla klasman oynayacağız. Bakalım nasıl şeyler, nasıl maceralar yaşayacağız, nasıl goller atacağız çok merak ediyorum. Şöyle bir şut atarsak ve Mbappe'de golü yapıştırırsa. Hadi Haaland, önü bomboş. Kornerden gol gelirse ne yapacağız? Gelmez, yok. Çok. Merhaba arkadaşlar, ben Savi. Bugün yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda ne yapacağız? Yeni hesapla klasman oynayacağız. Bakalım nasıl şeyler, nasıl maceralar yaşayacağız, nasıl goller atacağız çok merak ediyorum. Beyler, şimdi hesabı size göstereceğim. Geçmeden şunu söylemek istiyorum. Bu videoda bir hesap çekilişi yapacağım. Hesabın şu anda fotoğrafını koydum. Açıklamada şartlar yazıyor. Ekrana da koyarım. Bunları yaparaktan çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş ne zaman açıklanacak? Çekiliş 5 gün sonra açıklayacağım çekilişi. Kim kazandı? Gerçekten hesap vereceğim. Zaten ihtiyacım olmayan bir yan hesabım. Lütfen yorumlarda
Benim hesabım yok, bana verir misin çekiliş?
yapma gibi yorumlar yazmazsanız çok sevinirim. Ya çünkü ya belki ihtiyacınız vardır diye yapmak istiyorum böyle bir hesap. Çoğunuz belki ya ne olur lan çıkar bana belki diyerek katılarak hesabı aldıktan sonra satarsınız. <laughs> Tamam hadi yapmazsınız böyle bir şey de yani yapın oğlum siz, bana ne ama. Neyse, hesabı koydum işte gördünüz, çekilişini yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Şimdiden kazanacak olan arkadaşı hayırlı olsun diyelim. O zaman size ben yeni hesabı göstereyim. Bu arada yeni hesap diyorum ama tam olarak şu anlık benim sayılmaz. Çünkü daha parasını ödemedim.
Neden dolandırdınız vatandaşları?
Dolandırdığım vatandaşların parasını en lüks konaklarda, villalarda oturarak yiyorum.
Nerede oturuyorsun?
Gelin bak.
Ama benim sayılır da parasını ödedikten sonra tamamen benim diyebilirim. Hesap şöyle bir şey beyler. Bence çok güzel. Benim eski hesaptan daha güzel. Şimdi bu hesabı geliştireceğiz. Kendi üzerimize çekersek inşallah para yatırırız, bir şeyler yaparız. Böyle bir hesap arkadaşlar. Tek sıkıntısı defans ve kaleci arkadaşlar. Ya vallahi şunun bir defans ve kalecisini halledersem çok güzel olur da işte olmuyor beyler, yapacak bir şey yok. Neyse o zaman beyler, hadi maça geçelim. Klasmanımız biraz düşük ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum çünkü hiç oynamadım. Yapacak bir şey yok. Beyler şunu da söyleyeyim. Yakında Savi Yap serisi başlatacağım. Bana vermek istediğiniz görevleri, hatta bunu Discord'da şu an başlattım da yoruma da yazabilirsiniz. Hem Discord'dan hem yorumdan seçeceğim. İsterseniz Discord'a gelin, herkesle ortaklaşa yazarsınız. Neyse olayımız ne? Savi Yap yazıyorsunuz. Yanına da istediğiniz herhangi bir görev veriyorsunuz bana. Ne bileyim 10 kişiyi geç, gol at. Ya, gol atamazsan oyuncunu sil yani. Onun gibi düşünebilirsiniz. Challenge yani bir görev diyelim. Cezalı görev de olur, normal görev de olur. İşte böyle şeyler yapabilirsiniz. Bakalım. Yani yazar mısınız? Nasıl olur bilmiyorum. Ya bakalım nasıl olacak yani. Neyse rakibimiz geldi hocam. Biraz uzun konuştum ama. Şimdi Sapla diye bir arkadaşımız. Vay vay vay.
Çok gaza getiriyor bunlar beni ya. Zaten kötü oynuyorum ama bir de top çevirme oyunu olduğu için bakın hesap birazcık o da sıkıntı. Şimdi defanstan biraz sıkıntıdayız ya. Sen oynar mısın burada? Bir dakika. Oynarsın değil mi lan? Ha, oynar mısın? Tamam, güzel. Zaniolo var da Zaniolo'yu alalım mı? Şimdi Zaniolo'yu almayacağım. Iniesta'yı alalım. İkinci yarıda değiştiririz. Arkadaşımızın kadrosu nasıl? İdare eder bir kadrosu var. Çok da mükemmel değil ama kötü de değil açıkçası. Maça geçmeden şunu söylemek istiyorum. Beğenilerimiz gerçekten çok azalıyor. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Bak atmadım beğeni. Oğlum bas lan, ne olacak? Şöyle başladım ama yanlış başlangıç yaptım. Çocuk hemen çözdü bizi ama Makelele adamsın lan sen. Mbappe'den şöyle Mane'ye doğru, Mane de geçer ve golü şöyle atarsa güzel olurdu ama Vinicius'un önü bomboş ama salak Vinicius. Salak değil tamam, adamın suçu yok da. Oradan atar diye düşünüyordum ya ben. Atamadım. Hernandez orada biraz korkuttu beni ya. Gol atar belki diye düşünmüştüm. Makelele bu arada çok iyiymiş ya. Ben onunla hiç oynamamıştım. Yani eski hesabımda olmadığından dolayı biraz <laughs> fakirdim o zaman. O dönemler biraz kötü oynuyordum. Neymar şöyle bir uzun taç kullanır mı? Hayır, kullanamadı. Makelele aldı topu. Verdi şöyle güzel bir pasta, geçmez o ya yüksek ihtimal. Tuttuk önünü. Mane nasıl alamadın oradan be? Bu arada bu çok işe yarıyor lan, şu defans şeyi var ya. Yakından takip et. Biliyorsunuz zaten de niye söylüyorsam artık. Neymar, Neymar Junior. Neyse Hernandez. Alırsınız oğlum topu. Gol yemeyelim derken Neymar'cığım o nasıl bir kafaydı. Neuer çok sıkıntılı bir kaleci ya. Vallahi şu Neuer'i hiç sevmiyorum. Yanlış anlamayın da. Adam 30 metreden bir vurdu mu zaten gol oluyor. Genelde hep böyle gol yedim. Yapma, yapma, yapma. Ha, tamam güzel. Şöyle bir şut atarsak ve Mbappe de golü yapıştırırsa mükemmel. Beklemiyordum ha. Gol sevinci yapma. Ay yapma yapma, boş ver, çocuk şimdi kızar bize. Abi çok güzel. Bakın şakası yok ama 90'aydı, o yüzden hoşuma gitti. 90'a sert, bayağı bir sert bir şut çekti. Şimdi çok abartmış olabilirim ama nedense çok hoşuma gitti. O yüzden böyle tepki verdim. Yapma. Iniesta, Neymar. Adamsın Neymar'cığım. Sen de şöyle kafayı vurursan, ben de Vinicius'e verirsem böyle Vinicius gelir. Bir depar. Hayır, işte orada o topu kaybetmeyecektik. Kaybederek sıkıntı yaptık ama buradan geçemez bence. De Ligt'ım var benim ya. De Ligt'cim adamsın. Şu De Ligt'in yeni kartını almayan varsa gerçekten pişman olur. Yani ama yeni başlayan varsa yani. Yeni başlayıp da ikon denemeyin. Böyle kartları yavaş yavaş deneyin, ondan sonra ikona geçersiniz. İkon dedim ya. Oğlum aga be, ikon dedim.
Aga be! Aga
Iniesta uzaklaştırır mı? Ama Iniesta'ya gelmedi. Mane galiba. Kim uzaklaştırdı görmedim. Neymar Junior. Neymar Junior vs Neymar Junior oldu. Bence buradan Vinicius'la atağa çıkarız. Bismillah ama Van Dijk'cim öyle geliyorsun ki korkutuyorsun beni ya. Öyle bir gelişim var. Güzel, bayağı iyi verkaç değil, şey yaptık işte paslaşmalar. Ama nasıl offside, nasıl? Tam göremedim. 2 santimcikle offside diyor ya. Şimdi bu top çevirme oyunu olduğu için biraz paslaşarak oynamak istiyorum. Hadi bir rovaşata falan. Oğlum ben rovaşata çeker diye hep orta açıyorum da yapmıyorlar ya. Yapsalar var ya çok güzel olacak da. Iniesta'dan güzel bir orta ve dudak uçuklatan kafa golü atar mıyız? Atamadık. Ve ikinci yarıda görüşürüz. Beyler şunu da söyleyeyim de oyuna çok bazı gereksiz güncellemeler eklemişler bence. Yani iyi güncelleme de yani biraz sıkıntıları var bence ya. Böyle oyunu bayağı laga soktu yani. 3 ve 3 bayağı kastırıyor da yapacak bir şey yok artık. Kastırıyorsa oynamayın diyeceksiniz şimdi ama. Hadi Haaland önü bomboş vurursa gol olur ama vurdu ve gol olmadı. Önü bomboş derken hani yanlış mı söyledim lan, önü bomboş değildi galiba. Eğer buradan şey yaparsam, kornerden gol gelirse ne yapacağız? Gelmez, yok. Çok hatalı bir vuruştu. Ay geliyor sandım lan. Biraz falsoyu veremedik orada ya. Çok şey yaptık, düz attım. Şöyle Haaland'la Verkaç ve Makalele önü bomboş vurdu ve sekti. Gol olmadı. Sen bir rövaşata golü çekerdin diye düşünüyordum ama Haaland bir güzel kafa golü attı. Orada rövaşata golü olacağını düşündüm ama olmadı. Biraz şova kaçıyoruz değil mi ya? Ama güzel oynadım değil mi? Yalan. Beyler bir konuda özür dilemek istiyorum açıkçası. Çünkü sizlere ben uzaktan gol challenge gelecek demiştim ama onu maalesef çekemedim. Çünkü ha vur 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 hadi vur. Yes, güzel işte ya. Mükemmel böyle gollerle geliyoruz abi. Sapla yazdı çocuk ama sapla. Ne oldu lan? Oyundan çıktı. Ve görüyorsunuz adı saplaydı ama maalesef ona biz sapladık. Yapacak bir şey yok. Ve oyundan bu şekilde çıktı kendisi. O zaman ikinci maçta görüşürüz. Az önce bir şey diyordum ya. Oğlum lafım yarıda kaldı. Ne dediğimi de unuttum. Hadi o zaman ikinci yarıda görüşürüz. Ne? İkinci maçta görüşürüz. Beyler o zaman yeni maça geçiyoruz. Umarım keyifli olmuştur az önceki maç. Şöyle başlatıyoruz hocam. Nasıl bir macera yaşayacağız? Neden macera diyorum? Çünkü her an her şey olabilir. Orta sahadan gol atabilirim. Rövaşata golü çekebilirim. Free kick atabiliriz. Öyle yaprak 40 metreden. İnşallah yaparız.
Allah'ım inşallah sabah uyandığımda
Bana 200 trilyon ver, her şey bir TL olsun yarabbim. İnşallah dünya benim olsun. Dünyanın hepsini gezerim. İnşallah 200 bin tane Rus kızı, 200 bin tane.
Ve Mbappe başlatıyor. Şöyle bir Vinicius'e pas. Önü bomboş. Koşarsa güzel olur. Koşamadı. Şöyle bir pas. Geçer mi lan? Vinicius adamsın. Koş. Oğlum çok güzel depar atıyorsun ha sen. Ama yapamadık. Sonunu getiremedik. Çocuk güzel oynuyor. O yüzden biraz sağlam oynayacağız. Saçmalamak yok. Şöyle Ronaldo'yu tutuyorum. Ronaldo'yu atamayacak yüksek ihtimal pas. Evet, atamadı. Şöyle Zaniolo. Zaniolo neredesin? Koş oğlum. Sana veriyorum. Aa, orası değil. Yani ben yanlış attım pas. Ben atmadım da oyuncu yanlış pas attı. Sürekli şey olmaz. Adı neydi onun? Böyle defans yapmam biraz sıkıntı benim ya. Ben böyle kötü defans yapıyorum. Beckham'la vurur ve golü atarsa ananı avradını beklemiyordum ha. Abi şaka mısın sen? Çok güzel vurdun ha. Helal olsun. Helal olsun da yani gol sevinci yakışmadı be dostum. Ama güzel attı bayağı. Bir izlemek istiyorum. Nasıl attı acaba? Kaç metreden yani nasıl attığını değil de. Ya bayağı iyiydi yani, füze vurdu. Helal olsun dostum. İnşallah aynısını ben atacağım.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Bekle şimdi. Kendi ölümünü ilan etmiş oldun kardeşim benim. Neymar Junior. Neymar Junior ve ama neden ya? Sıkıştırdınız adamı, yazık değil mi ya? Vallahi güzel geliyorduk. Adam Beckham buraya kadar getirtti ve golü attı lan. Helal olsun lan. Baba hala getirttiriyor oğlum ya. Sen 2021'de değilsin kardeşim. Tamam. Çıkamaz buradan. Neuer. Uzaklaştır bebeğim. Çünkü koluyla neden yaptığımı bilmiyorum ya. Vinicius koşar mısın lan? Koşarsın. Koş. Hadi oğlum. Koş oğlum. Ama koşamadı ya. Zaniolo yapma. Yapma baba. Hesabın biraz sıkıntıları var. Düzelteceğim ileride. Hadi Zaniolo. Hızın yüksek senin. Koş oğlum. Orta ve kafa gol gelir mi? Hayır, kafa değil de yani onu atabilirdim be. Ama yine de güzel bir denemeydi. Adamsın. Yeah bebeğim. İkinci yarıda göreceksiniz beni demiştim. İzleyin şimdi nasıl prolaşıyorum. Makalele. Ha, ama dur, hayır ya. Ay yapamadım orada. Yemeyelim o golü. Yemeyelim, yemeyelim, yemeyelim lütfen. Atma, atma. Please bro. Kurban olayım. Tamam. Kornerden gol atarsa sıkıntı. Şimdi kornerden hızlı kontrole de çıkamayacağız. Herhalde çıkamayacağız. Çünkü hesap top çevirme oyunu.
Hızlı kontrole çıkamadık. Hay, aa, adamsın Neuer. Beklemiyordum ha. Bir anda eline aldı lan. Bebek tutuyor gibi. Tutuyor gibi değil. Tutuyor gibi. Ha tamam. Şimdi kalecisini açarsa. Şöyle bir. Aa, nasıl kaçırdın onu? Ayaksız orospu. Ya nasıl kaçırdın onu sen? Abi nasıl kaçırabilir ya? Böyle bir şeyi nasıl kaçırabilir? Hiç ayarı tam ayarında vurdum ha. Hiçbir sıkıntım yoktu. Tam ayarında vurdum. Kodumun zencisi kaçırdı.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın.
Ya abicim ya. Vallahi sinir oldum ya. Kusura bakmayın ama. Ben ırkçı biri değilim. Şaka yaptım. Çok özür dilerim. Neden zencilere ırkçılık yaptım ki şimdi? Zenciler çok iyi dostlarımızdır. Ama ben şaka amaçlı dedim bu arada. Şimdi Iniesta geliyor ama oradan alamayacak yüksek ihtimal. Hernandez adamsın. Güzel müdahale. Vinicius azıcık koşusu bitti adamın, artık koşmak istemiyor. Hep Vinicius'e veriyorum ama bende var ya. Oynamayı da bilmiyorum ha. Hani ilk maç güzel geçiyordu. Şimdiki maç niye bu kadar kötü geçiyor? Makalelecim bak orada topu biraz yavaş dalabilirdin. Neden onu taça çıkardın? Şimdi yine atağa çıkacak. Yine ebemizi belleyecek. Adamsın Makalele, ben sana şaka yapmıştım. Aslında dünyanın en iyi oyuncusu olabilirsin. Şöyle Mbappe'cim koş. Koş. Aynı hatayı yapmayacaksın değil mi? Iniesta'dan bir şut ve ama nasıl abi? Ya nasıl? Ya ben vallahi şaka mı yapıyor bu oyun anlamadım ki ya. Sıkıntı da yok da güzel vurdum. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ortaya vurduk da. Onu nasıl ben ayarlayacağım ki? Ortaya vurmamam gerekiyordu. Ama ortaya vurdum. Hadi Mbappe. Ay güzel pas. Geçerse güzel olur. Geçmedi ama yüksek ihtimal geçmeyecekti zaten. Devam belki gelir diye düşündüm de. Iniesta vur bakalım ve gol ama artık at şu golü be. Iniesta'cım bebeğim bir tanem çiçeğim gözünü yediğim. Kornerden artık bir gol atmamızın zamanı gelmedi mi arkadaşlar ya? Ne dersiniz? Bence geldi lan hadi. Hadi lan hayır ama ben neden düdük soten yaptım ki orada? Belki güzel fantazili bir gol atarız diye yapmıştım ama fantazili gol de gelmiyor ki. Bakın şimdi iyi izleyin buradan nasıl atağa çıkıyor adam. Golü atacak şimdi. Çaktı bize. Aa, üçüncü gol de geliyor. Pardon, ikinci gol. Yine uzun pas. Yine kaybedince ağlayarak uzun pas denemesi yaptım. Ve offside'de değiliz değil mi ya? Offside neden? <laughs> Ağlayacağım şimdi. Offside'dayız. <laughs> Offside'daymış.
Baba.
Tamam sus. Offside'de olduğumu bilmiyordum. Thiago vur bakalım. Ronaldinho ver bakalım sen de şöyle. Şöyle hadi güzel. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Hadi telafi et. Adamsın ya. Asist için teşekkürler. Bitti. Maç bu kadardı. Evet. Bitti arkadaşlar. Çok sakiniz ve durumu eşitledik. Çocuk bana gol sevinci yaptı. Ben de gol sevinci yaptım. Durumu eşitledik ama maçı kazanamadık. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Çünkü bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.